MALİK BİN DİNAR rahmetullahi aleyh buyurmuşlardır ki, bir kimse halvette oturmaktan ve Allah Teala'ya münacat etmekten çok, halkla oturup konuşmayı arzu ediyorsa, o kimsenin ilmi az, kalbi kördür. Ömrü de ziyandadır. Din bakımından sana faydası dokunmayan arkadaşın sohbetini terk et gitsin. Zamane halkının dostluğunu lokanta yemeği gibi buldum. Rengi güzel, tadı hoş değil. MALİK BİN DİNAR rahmetullahi aleyh nasılsın diye soranlara buyurmuşlardır ki, nasıl olacağım? Allah'ın nimetini yiyor, şeytanın sözünü dinliyorum. MALİK BİN DİNAR rahmetullahi aleyh buyurmuşlardır ki, her kim kırk gün et yemezse aklı eksilir sözünün manası nedir anlamıyorum. Ben yirmi yıldır et yemedim ve her gün aklım artmaktadır. Şayet ulu ve yüce Allah'ın kitabında bulunmasaydı ve okumak emrolunmasaydı, Fatiha suresini asla okumazdım. Zira sadece sana tapıyorum diyorum ama yakinen biliyorum ki kendime tapıyorum. Ancak ve ancak senden yardım istiyorum diyorum. Ama onun bunun kapısına gidiyor, onlara teşekkür ediyor veya şikayetçi oluyorum. Halkı tanıdığımdan beri ha övmüşler, ha yermişler. Hiç korkum yok. Çünkü daima övenleri de, yerenleri de ifratta görmüşümdür. Yani bir kimse herhangi bir konuda aşırı giderse, zaten ona göre bir hesap yapmazsın. Bu yüzden onların sözlerine hiç kulak asma. MALİK BİN DİNAR rahmetullahi aleyh buyurmuşlardır ki, Hak Teâlâ Musa'ya vahyetti ki, demirden bir asa, iki nalin yap. Yeryüzünde dolaşarak eserleri ve ibretamiz yerleri ara. Nimetleri ve hikmetleri seyret. Asa parçalanana kadar, nalinler eskiyene kadar buna devam et.
Demek olur ki, sabret, bu din metin olduğundan onun dahilinde rıfkla hareket et. Hak Teâlâ buyurmuştur. Dünyayı seven bir alime yapacağım en ehven şey, zikir ve münacat zevkini gönlünden söküp almaktır. Dünyevi arzular peşinde koşan bir kimsenin peşinden koşmaktan şeytan vazgeçer. Zira bu bela ona yeter.